Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Hemen zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafaya batarak birkaç tane zürafa yapacağım kenarına. Ondan sonra modelimi kuracağım. İğnem biraz iğne oyasına büyük arkadaşlar. Ben çekimde böyle büyük iğne kullanıyorum. Benim için daha rahat oluyor. İpi atmam daha kolay oluyor. Normalde daha küçük iğne kullanıyorum normal yaptığımda. Birkaç tane zürafamız yeterli. Zürafalarımı yaptım. Şimdi son yaptığım zürafanın içine batıyorum. Şöyle geri dönüyoruz. Geri döndüm. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük değil. Çok da küçük değil arkadaşlar. Orta boy bir tane pırpır yaptım. Hemen pırpırımı buraya tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Bunu diğerinden bir tık büyük yaptım. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki, üçüncüye geri döneceğiz. İki tane arada boş bırakacağım. İkinci zürafama geri dönüyor. Üçüncü zürafama geri dönüyorum. Arada iki tane boş zürafamız olmuş oluyor. Üçüncü zürafama batarak şöyle kenarından düğümümü attım. Burada yaptığım uzun pırpıra batıyorum. Şöyle çaprazlıyorum. Çaprazladım. Şimdi bu pırpıra batıyorum arkadaşlar. Buraya pırpır yapıyoruz. Tekrar ipe batıyorum bu sefer. İpe batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Bir tık diğerinden büyük yapıyorum yine bunu. Aşağıya pırpıra batarak burayı tamamlamış oluyorum. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Zürafamıza pırpırımı yaptım. Şimdi üç tane zürafa yapıyoruz.
bir, iki, üç. üç tane zürafamızı yaptık. Hemen zürafama batıyorum. Tekrar geri dönüyoruz. Hemen yaptığım son zürafadaki pırpıra batarak bir tane düğüm atıyorum. Ortalıyorum şöyle. Ortaladım. Hemen diğer yukarıdakine batıyoruz artık. Yukarıdakine batıyorum ve yukarıya doğru bunu da çaprazlıyorum. Çaprazladıktan sonra buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tek pırpır yapacağız. Bunun içine model yapacağız arkadaşlar. Şöyle bu büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Tekrar aşağı iniyoruz. Yanına ilk bir tane daha yapmadan aşağı iniyorum. İpimi ayarladım. Şöyle bol bir şekilde aşağı indirdim ipimi. Tekrar buraya batıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Tekrar aşağı batıyorum. Tekrar aynı zürafaya batıp son pırpırımı yapıyorum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Böyle dağlar yapacağız. Arasına da sadece zürafa yapacağım ben. Siz istediğiniz aralıkta zürafalarınızı bırakabilirsiniz. Ben şimdi birkaç tane bırakacağım. Bu şekilde alt kısmını yapıp tamamlayalım. İstediğiniz aralıkta yapın zürafanızı, sonra tekrar dağınızı yapın. Ben şimdi dağımı yapıp tamamlayayım. Üst kısmında görüşmek üzere diyelim. Alt kısmını yapıp tamamladım. Şöyle ben altı tane zürafa bıraktım arasına. Siz istediğiniz kadar arasını açabilirsiniz. Şimdi modelimizi yapmaya başlıyorum. Şöyle ipimi bırakıyorum. İpim iğnenin dibinde. İğnenin dibine bıraktım. Tekli yönden çift olan arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum öncelikle. Buraya dört tane pırpır yapacağız. Şöyle yuvamın içine batıyorum. Pırpırımı yapıyorum. bir, İkinci pırpırımı yaptım. Hemen tekrar üçüncüyü yapıyorum. Şöyle üçüncüyü alıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Düğümü attıktan sonra iyice sıkıştırıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Pırpırımı ayarladıktan sonra sıkıyorum. Şimdi tamamen sıkmadım ben bunu arkadaşlar. Şimdi düğümün üzerine koyup iyice sıkıştırıyorum. Dört tane pırpırımızı yapmış olduk. Bu baştaki yaptığım birinci pırpıra. Şöyle iğneme batıyorum. Tekliği önden, çift olan arkadan atarak şöyle kenarından ipimi ayarlıyorum. Bunun üzerinden şöyle bir ip geldim. Ha, şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şu son yuvaları oldukça küçük yapın ki böyle kalıp gibi dursun modeliniz. Buradaki pırpırlara batıyorum, zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptım. Şimdi aşağı iniyorum. Yuvaya tekrar batıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Böyle birazcık bol bırakacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık pırpır havası vermek için birazcık da bol bıraktım. Şöyle sıkıştırdım. Şu ipimi boşa bırakıyorum parmağımla tutmadan. Bunu şöyle birazcık bu tarafa doğru kaydırdım. Böylelikle rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi ikinci dörtlü pırpıra geçiyorum. Buraya yine dört tane pırpır yapıyoruz. Aynı boyda. bir, iki, üç, dört tane yaptım. dört tane pırpırımız var şimdi burada. Şöyle düzeltiyorum. Hemen baştaki pırpırıma batarak ipimi başa alıyorum. İpimi başa aldım, düğümümü sıkıştırdım. Buradaki zürafa, pırpırlara batarak zürafalarımı yapıyorum. bir, iki, üçüncüyü yapıyorum. üç. Şimdi bunu tekrardan şöyle bir daha kaydırıyorum. Kaydırdım ve aşağıya ipimi indiriyorum. İpimi aşağıya indirdim. Birazcık daha bu tarafa kaydırdım. Ve tekrardan buraya dört tane pırpır yapıyoruz. iki, üç, dördüncü pırpırımı yapıyorum. Bu en baştaki pırpırıma batarak ipimi uzatıyorum. İpimi ne bol ne de sıkı bir şekilde şöyle pırpırların üzerini dolduracak şekilde geriye alıyorum. Birazcık da sıkı alıyorum ki çok da bol durmasın. Hemen pırpırlarıma batıyorum. Zürafa yapıyoruz. Zürafa pırpırlarımızı toparlıyor çünkü. iki, üç. Üçüncüyü de yaptım. Şöyle birazcık daha tamamen kaydırdım. Buraya batıyorum. Aşağıya ipimi indiriyorum ve düzeltiyorum. Şimdi şöyle modelimizi düzeltebiliriz. Makasımı alıyorum. Bu başlangıç ipimizi tamamen kökünden kesebiliriz. Bu makası da alışamadım. Diğer tarafları kesiyorum arkadaşlar. Diğer makasım da şu anda yanımda yok. Şimdi tekrardan bu bitiş ipimizi birazcık mesafe bırakarak kesiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben diğer iki rengimi de yapıp bunları da yapıp geleyim. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben oyamı yapıp bitirdim. Şöyle üç renk yaptık. Yazmamızda olan renkleri yaptık. Bunu lila ile böyle onun tonlarında yaparsanız lila bir yazmaya çok güzel olur diye düşünüyorum. Biz hep lila çalıştığımız için bugün de kiremit rengi çalışalım diye düşündüm. Hep aynı olmasın diye.
Şimdiden denemek isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.